Arkadaşlar merhaba. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Geçen sene şöyle bir video çekmişim. Gelsin. 30 günlük yoga challenge'ımıza hoş geldiniz. Evet, her zamanki girişimi yaptığıma göre başlayabilirim. 30 gün yapmayı düşünüyorum. Umarım devam ederim 30 gün boyunca. Buna tam kapanmada karar verdim bu arada. Şu anda tam kapanmadayız. Bu videoyu yayınladığımda tam kapanma bitmiş olacak. Belki karantinanın etkisiyle başlamaya karar vermiş olabilirim. Göreceğiz artık. Olmadı 30 gün değil 7 günlük falan yaparım ama işe yarayacağını sanmıyorum. O kadar kısa sürede sonuç almayı beklemiyorum yani. Bakalım 30 gün umarım bırakmam. Bir sene boyunca gerçekten hiç aksatmadan yaptım. Araba geldi de ona baktım. Bir sene boyunca yaptım. Ben bu videoyu böyle bir ay yaparım, önce sonrası çekerim diye başladım. Sonra videoyu çekmeyi bıraktım ve şey düşündüm, yani bir ayda zaten çok fark etmeyecek. O yüzden gerek yok paylaşmaya diye düşündüm. Çekmeye de üşeniyordum ve makyaj yapıp falan çekiyordum. Neyse. Bir sene boyunca yaptım yüz yogası. Aradaki farkı görüyor musunuz bilmiyorum ama. Yani şöyle, şimdi saçım da biraz toplu, onun da etkisiyle böyle biraz gergin bir görüntü var ama bayağı fark etti bence. Bir de geçen seneden bu zamana ben zayıfladım. O yüzden biraz böyle bir yanaklarım sarktı gibi. Gülme çizgilerim falan belli oldu daha çok. Onlar azaldı. Bu videoyu çektikten sonra ben biraz daha kilo aldım. Sonra verdim. Neyse. Benim özellikle göz kapaklarım çok düşüyordu. Onu hatta doktora bile sormuştum yani aldırabilir miyim diye. O da 40 yaşından önce almam <laughs> demişti. 40 yaşından sonra sarkarsa alırım demişti. Şey oluyor benim göz kapaklarım. Bilgisayara çok bakmaktan, yorgunluktan artık ne denir? Düşüyor.
Ve düşüyordu daha doğrusu. Ve benim gözlerim çok yoruluyordu. Ben öyle başlamıştım bu hareketleri yapmaya. Özellikle göz yogasını yapmaya. Sonra bir gülme çizgileri falan derken ben bütün yüzümü yapıyorum. Hani bütün yüz egzersizlerini yapıyorum. Bence bayağı etkili ve sadece 5 dakika yaptım. Daha fazla yapmadım. Çünkü hani yük gibi geliyor. Ve üşeniyorum yani. 5 dakikayla sınırladım o yüzden. Sonra böyle bir video çekmek aklıma geldi. Geçen sene böyle bir video çekmiştim. Bunun bir bakayım devamını çekeyim falan dedim. Öyle sizle paylaşmak istedim. Kilo verdiğim için gıdım da vardı mesela, sarkmıştı. Şu an yani fotoğraflarda falan mesela şöyle yaptığımda sarkıyordu. Şu an o da yok. Hani böyle yapınca görünür ama şöyle yaptığımda var ama çok yok yani, o eskiye göre yok. Bir de hani bayağı zayıfladım. Ona rağmen bu durumda olması çok iyi. Neyse, bence yapmalısınız. Tavsiye ediyorum. Bunu söylemek istedim. Şöyle yapıyorum ben. Başta akşamları yapıyordum. Çünkü spor da ben hep akşam yaparım. Spordan önce yaptığım zamanlar oldu. Makyajımı temizledikten sonra krem sürmeden önce yaptığım zamanlar oldu. İlk başta böyle yapıyordum. Son zamanlarda, hatta uzun bir süredir, yani kaç aydır bilmiyorum ama hep gündüz yapıyorum. Yani cildimi temizliyorum, toniği sürüyorum. Toniği sürdükten sonra 5 dakikalık bir yüz yogası. Onun üzerine de güneş kremi, krem işte. Makyaj yapacaksam onu yapıyorum. Akşam bir dönem masaj yapıyordum. Böyle çok az bir masaj yapıyordum. Hani Hindistan cevizi yağı sürüp akşamları genelde zaten ben Hindistan cevizi yağı sürerim. Ya da hiçbir şey sürmem. Krem falan sürmüyorum akşamları. Hindistan cevizi yağını sürmüşken şöyle biraz masaj yapıyordum bir dönem. Onu da yapmıyorum bayağıdır. Böyle yani sabahları yaptığım yüz yogası sadece bu etkiyi veren. Yani belki siz çok fark göremeyeceksiniz ama bence görürsünüz ya. Ama şimdi geçen sene çok daha kilolu olduğum için yüzüm daha dolgun duruyor olabilir bu videoda. Bu arada ikisini yan yana getirip hiç bakma şansım olmayacak tabii. Ben de sizle birlikte bakacağım gibi bir şey. O yüzden <laughs> şu an bakmadığım için bilmeden konuşuyorum. Muhtemelen daha dolgun duruyordur geçen sene yüzüm ama göz kapaklarımın böyle durmadığına eminim. Neyse bakacağım, göreceğiz. Çünkü hissediyorum yani o düşüklük yok şu anda. Ve bilgisayara da uzun süre baktığımda öyle bir düşüklük olmuyor. Polen alerjisi. Susar mısınız? Nedir olay?
Komşum beni izliyor şu an. Komşucuğum. Ne diyordum? Şöyle yapalım. Ben emin olamadım rutinimi paylaşsam mı sizle? Komşum gidiyor sandım, gitmiyormuş. Şimdi nasıl yaptığımı anlatsam, bu işin uzmanı olmadığım için onu sorumluluğunu almak istemem. O yüzden anlatmak istemiyorum ama hızlandırılmış da göstermek istemiyorum. Kararsız kaldım yani, ya böyle müzik koyacağım, tam zamanlı göstereceğim ne yaptığımı, ya da hızlandıracağım. Bakarsınız nasıl bir yüz yogası yaptığıma. Çünkü başlarda ben izleyerek yapıyordum. Sonra ezberledim, kendim bir rutin oluşturdum. Bütün yüzü çalıştıran bir rutin benimki. Başlarda böyle dönem dönem işte dediğim gibi sadece göz yaptım veya sadece gülme çizgilerim için yaptığım hareketler oldu ama şu an 5 dakikalık uzun zamandır bütün yüzümü çalıştıracak bir yüz yogası yapıyorum. Üzerine de dediğim gibi güneş kremi sürüyorum, kremi sürüyorum, makyajımı yapacaksam yapıyorum, çıkıyorum. Güne yüz yogasıyla başlıyorum diyebiliriz. Hatta videolardan önce özellikle yapmak istiyorum. Genelde yani haftada 2 veya 3 video çekiyorumdur herhalde. Bir video çekiyorum YouTube'a şu an için. Ama Instagram'a falan içerik çekiyorum. Bir şeyler yani illaki haftada 2-3 kere çekiyorumdur. O yüzden güne yüz yogasıyla başlıyorum. Çünkü böyle bir canlılık veriyor yüze. Veya bana öyle veriyor, bilmiyorum. Veriyordur. <laughs> Veya düzenli yaptığım için oluyor. Ben yapmadığımda kendimi kötü hissediyorum veya yaptığımda <laughs> daha iyi hissediyorum. Daha böyle bir yüzüm canlıymış gibi hissediyorum. Olabilir, bilmiyorum. Ben size göstereyim şimdi ne yaptığımı. Normalde bence siz böyle yapmayın. Ben yeni güneş kremi sürdüm. Ellerim yağlı. Alerjimden dolayı da şu anda kolonya falan sıkıp elimi temizlemek istemiyorum. Sizin için böyle bir şey yapacağım ve kirli ellerimle yapacağım. Başlıyoruz. Oo, 8 dakika. Bence bu video başarılı olacak. Kısa ve öz konuştuğumu düşünüyorum bu videoda. Ne diyorsunuz? Burada küpelerim nasıl? Yeni aldım. Sırf küpelerim görünsün diye saçlarımı böyle toplamam peki. Neyse, yapıyorum. Zamanlayıcımızı ayarlayalım. Ben motivasyon videosu mu çektim şimdi ya? Motivasyon videosu mu çekmiş oldum? Bilmiyorum. Öyle oldu sanırım. Yapın yapın, kesin yapın. Ben böyle sporla ilgili falan da çekmek istiyorum aslında. Ama evde spor yaparken çok rahat çekemiyorum. Bizim ev biraz küçük. Yani çok da küçük değil de işte benim spor yaptığım alan bana küçük oluyor. Çünkü boyum 1.82. O yüzden yani normal bir odada spor yapıyorum aslında. Hatta normalden daha büyük bir odada yapıyorum ama Sığmıyorum kadraja, özetlemek gerekirse. <laughs> Evde sadece salonda yaparsam sığabiliyorum. Salonda da her zaman yapamıyorum yani. Salonda yaptığım zamanlar çekebilirim. Evet, 5 dakikamızı kurduk. Bu arada ben 5 dakikalık yapıyordum. Ama şu an 6 dakikaya çıkardım. Çünkü yetmediğini düşünüyorum şu anda. Yani daha ilerletebilirim diye düşündüm ve 20'şer kez yaptığım hareketleri 30'ar kez yapmaya başladım. O yüzden <clears throat> bu arada normalde hiç olmayan bir şey oluyor ben konuşurken. Bu sesim şey oluyor, ne denir ona? Böyle yani video çekerken yapıyorum ben bunu. İstemeden oluyor. Neyse. Ve çok sinir olduğum bir şey izlerken benim sinirimi bozuyor. Yani ses tonum bozuluyor böyle. Hiç hoşlanmıyorum ondan. Neyse. Hareketlerin sayısını arttırmam gerektiğini düşündüğüm için tabii ki de sayıyı arttırınca süreyi de arttırmak gerekiyor. Belki 10 dakika çıkabilirim ama bilmiyorum ya. Uzun süre yapmak istemiyorum böyle. Uzun süre yapınca şey gibi geliyor. Yani sporu veya bu tarz şeyleri ben uzun süre yaptığımda motivasyonum azalıyor benim. Hani soğuyabiliyorum. Hani hiç yapmayabiliyorum. O yüzden az yapıp her gün yapmak benim için ideal yani. Ayda bir, haftada bir yapıp daha uzun süre yapmaktansa böyle ideal. Neyse. Hadi başlayalım. Ama isterseniz daha sonra bunu detaylı yaptığım bir video çekebilirim. Yani detaylı anlatarak yaptığım bir video çekebilirim. Biri çıkacak mısınız diye <laughs> sordu ya. Şu tipime bakın. <laughs> Ne yapacaktım? Böyle kalıyorum bazen, erken bitiyor.
Bu hareketler değişebiliyor böyle ufak tefek ama genel olarak bunları yapıyorum. Şöyle bitince de bütün makyajı dağıttık. Şuraya yapmak çok rahatlatıyor. Böyle. Bitti. Bu kadar. Bu arada çıkacak mısınız diye soran kişi bu binada oturmuyor ve bizim otopark zaten yeni yapıldı. Kilitler var şu an otoparklarda. Zaten çıksam da kilitleyeceğim ve sen giremeyeceksin. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videonun daha çok kişiye ulaşmasını istiyorsanız, ben istiyorum yani, siz istemiyor <laughs> olabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bu arada ben ilk defa fondötenle video çekiyorum galiba. Geçen benimle hazırlanan videosu hariç. Ondan önce hiç. Başladım ya çekmeye. Bir resim gelmiyor. Konuştukça konuşasım geliyor. Yakışmış mı arkadaşlar fondötenim? Fondöten süreyim mi sürmeyeyim mi? Yorumlara yazın. Ben hiç sürmüyorum çünkü normalde. Allık ve kapatıcı. Max kapatıcı yani. Kapatıcıyı da sadece göz çevreme. Neyse. Bugün bu videoyu yetiştirmem lazım. Hoşçakalın. Bye. Daha önce izlediğim, hatırladığım şeyleri ekleyeyim, bulayım size. Yüz yogası videolarına. Onlardan faydalanın siz de. Bir de ben bu hareketleri yapmadan önce eskiden şey yapıyordum, artık yapmıyorum. Omuzlarımı böyle çeviriyordum ısınmak için. Bazen yapıyorum. Her zaman yaptığım bir şey değil ama bence siz yapın. Özellikle şu boyun hareketini yaparken boynunuzu geriye götürüyorsunuz falan. Belki yanlış bir şey yaparsınız. İnsanlar geçerken bakıyor. Belki yanlış bir şey yaparsınız. O ısıttığınız için engel olur. Yani yanlış bir şey yapmanıza veya yanlış bir şey yaptığınızda incinmesine engel olur. Dikkatli yaparsanız bir şey olmaz. Bye.